Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Skibidi Toilet 94 versiyonunun full versiyonuna bakacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada kameraman Titan var. Burada Speakerman diyor, dost olalım. Oo, vuruyor lan. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu hala fight'ın içinde bu kameraman Titan. Onun fight'ını patlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Kameraman Titan'ın içine girmiş fight'ın. Ama fight çok güçlü. Onu serdi yere. Xbox'ı kırılacak diyor. Bakın burada Xbox var. Burasını bakın, burada Xbox var. Diyor haber geliyor arkadaşlar. Ses haberi geliyor. Birisinden, bir titandan geliyor. Oo, bunun tüfekleri de açılmış lan. Resport, resport diyor. Diyor ki bu kapıyı girin. Bu kapının arkadaşlar ne olmuştu onu bilmiyoruz. Evet. Bunu görmüştük en son. Demiştik kardeş falan. Burada kameramanlar vardı. Diyordu bize yardım et, bunun üstünde bir şey var diyordu. Ve giriyoruz işte. Oraya gidebilmemiştik bu bölümde. Şimdi gidiyoruz bakın. Oo, kameraman. Titan. Kapı bağlandı. Kapı niye üstümüze bağlandı? Fight işte. Bu da robot onun. O diyor benim onun işini bitireceğim artık. Emrinizdeyim. Diyor nasıl bitireceksin işini? Evet, bu bölüm her bölümden büyük yani. Bu bölümde Skibidi Tuvalet'in bölümünü görüyoruz. Yani Fight Skibidi Tuvalet şarkısını söylüyor bu bölümde. O ev dağıldı lan. Aa, yeni bir şey gelmiş hem de Robotman gelmiş bu bölümde. Robotman. Burada kameraman Titan yine de bakıyor, bunlara gözetliyor. Diyorlar ki sessiz olun. Birden siren sesi geliyor, birden atıyor.
Sonra Fight onu kaldırıyor. Sonra parçalarını bölüyordu arkadaşlar. Bakın böyle bölüyor. Ve gidiyordu. Bu da diyordu ha ha bütün robotmenleri bitireceğim. Hem de robotman bizim yeni bir adamımız yeni geldi. Umarım o da bizi lanetlemez. Oha ne geldi, Kameraman Titan işte. Kameraman Titan abi abi. Oha işte. Bu büyüktü lan. Bir dakika, ne bölümü var lan? Burada kılıcını çıkartıyordu. Sesini yok edeceğim. Swiss Leonson. Trevor Veteran Season gidiyor. Dünya. Abi bu bölümü biliyorum. TV Man Titan'ın versiyon 4'ü geliyordu. Bunu bildiğiniz gibi böyle bir şey oluyordu. Versiyon 5 geliyordu bu bölümde. Versiyon Titan Man 5. İşte bu bölümde geliyordu. Yani ben bunu gördükte çok şaşırdım arkadaşlar. Evet, şimdi savaşıyorlar. Kılıcını çıkartmış. Adamımız lan, adamsın lan Kameraman Titan. Bizi bir zor durumda bekletmedin. Bir dakika. Oha patlatıyor. Ne patlatıyorsun lan? O bölümde böyle bir şey yok idi. İzleyelim. Patlatıyor lan. Bu bölümden sonra da bir dakika. Arkadaşlar özür diliyoruz arkadaşlar. Reklam geldi. Özür diliyoruz. Uzaya falan gidiyorlar. Ve bunu biliyoruz. Onun kardeşi. Biri tornak atıyor. Speakerman, Speakerman.
Şöyle Speakerman, Kameraman Titan. Bomba patladı Speakerman versiyon 3. Aa, bunu biliyorum, patlamıştı arkadaşlar bu bölümde. Bunu bilenler vardır. Evet, bölümü geçtim. Bunu. Evet, bu bölümü hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Bu da bir robotlar falan düzeltiyoruz yani galiba. Evet, burada başlıyordu asıl savaş. Asıl savaşa gidelim. Bakın asıl savaşta neler oluyor. Şimdi full versiyonun savaşı. Full versiyonda savaş böylemiş. Ha, Titan Man. Buna hep hiç bakmadım arkadaşlar. Bu full versiyonun kendi savaşı. Diyor bir şey oluyor. Yetenekler bile oha. Full versiyonun kendi savaşına bakıyoruz. Oha. Oha. Onun kafasını kopardı. Nasıl koparasından bizim gücü. Oha. Oğlum bir şey oluyor. Bizim Titan Man'imize. Bizi karı... Oh. Gördünüz mü? Parmak gösterdi. Parmak. Parmak gösterdi. Oha artık. İlk Titan Man'in parmak gösterişini görüyoruz burada. Çok şaşırdım ya. Çok şaşırdım villa. Şobeli top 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 tip tip diyorlar. Fight geliyor. Hop. Oğlum buna kameramanlara ve yani tuvaletlere mi düşman? Bu nasıl ya? O kadar güçlü olmuş, her şeyi düşman olmuş. Böyle söz var. O kadar güçlü olmuş, her şeye düşman olmuş. Oy. Oha artık ne yapıyorsun artık, onun ağzı burnu kanadı artık. İşte böyle adamsın Speakerman. Adamsın Titan Man'in versiyon 4'ünün ekranı kırdın. O bize o kadar eziyet yaptı. O bu bölümü hatırlamıyorum. Bu bölüme bakmamıştık galiba.
Baksaydık şaşırmazsın bu kadar. Vay, hoparlörü patlıyor. Bakalım arkadaşlar 95. bölümde arkadaşlar bakalım neler olacak. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.